Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Erhan ile Stumble Guys'ta Block Dash oynayacağız.
Merhaba.
Hadi başlayalım. Şu an oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Bu custom part olduğu için zaten biliyorsunuz biraz zor yükleniyor. Ve bizim favorimiz olan Block Dash map'ini oynayacağız. Başlıyor. Ve Block Dash. Neyse Block Dash çok kişilerin favorisi. Dikkat et, lazerde yanma. Şimdi boksu alıyormuşum vurmak için. Sanki var. Ya. Evet arkadaşlar, ben kazandım. Hadi bir sonraki. Evet arkadaşlar, biraz çok bir versus bir atmış olabilirim. O yüzden şimdi bir normal oyun atacağız. Hadi başlayalım. Şimdi ne çıkacak? Normal oyun hemen de yüklenmez ya.
Ne çıkacağız? Ne çıkacak göreceğiz.
Super Bowl Scramble iki bin yirmi dörtte yakında. <laughs> Bir sinemalarda.
Ben bunu bilmiyorum.
Chemical işte. Hadi Preparation.
Aa, çok kasıyor. Aa,
Oh.
Amerikan futbolunu kafama geldi. Oh.
Amerikan futbol topu mu yoksa Amerikan bütün Amerikan futbolunu mu kafana yine?
Aa, aa.
Geçebiliyor musun? Çünkü biraz prolar çıktı da. Hayır, kasmak ne? Keşke telefonuna bakmasaydım. Neredesin? Aa. <laughs>